Evet arkadaşlar, bu kuluçka makinemiz. Bunu oradan kaldır. elli beş tane yumurta soyuyor. Ama maalesef oğlum bu hala çalışıyor. Fişini niye çekmedin?
Çekmiyorum, kalsın.
Mal mısın amına koyayım? Ondan sonra tek beş tane çıktı zaten. Biliyorsunuz. Her dakika söylüyoruz. Videomuzu atıyor zaten.
Mücadele devam bir daha.
Mücadele devam. Şimdi altı yüz liraya elli beş tane yumurta daha alacağız. Almayın bu makinayı. Markasını falan göstermiyoruz. Çünkü şikayet edebilirler. Ceza yemek istemiyoruz. Bekir kardeşim sağ olsun bu saklama kabından yapmışlar abi direkt. Bizde de var aynısı ama. Hadi kapat, eve gideceğim hadi. Abone olun, para lazım bize.
Abi.
Kuluçka makinesinden elli tane yumurtadan sadece beş tane cücüğümüz çıktı. Bir tanesi tüysüz. Tüyleri çıkacak inşallah.
Şöyle yuvayı izo camdan yaptık. Dışına da şöyle, iç kısmında da ısıtıcı ampul. İçerisi geniş bir alan. Bir iki ay burada yaşayacaklar.
Ve bu çamaşır makinesi. İçi boşaltılmış çamaşır makinesi. Burada da hava alınıyor. Havalandırma yaptık burayı da.
Şöyle derece ayarını da yaptık. Bununla ısıyı ölçüyoruz. Şurada ekran var. Ekran gösteremedik, onu ayarlayamadık. Bildiğiniz bir mucitlik yaptık burada.
Çok güzel.
Böyle içerisi böyle bir.
Yarışmacı arkadaşlara başarılar dileriz. Etinden korkanın kemiğini sikeyim. <laughs> Kapat.
Kapat.
Kapanmıyor. Kapat. Bir kere tıklaman yeter.